Evet, karam nereye çıkmış bakın. Bakın, bakın yakaladım. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Ne yapıyoruz biz bugün? Meyvelerimizi kireçliyoruz. Tamam mı Savaş? Bakalım bu bakalım bu fırçayla olacak mı?
Böceklere karşı.
Tabii e, karancaya karşı, sineklere karşı, böceklere karşı önlemini alacağız.
Tırtıllara karşı.
Tırtıllara karşı bile. Evet. Ama fırçamız pek randımanlı değil ama olsun. Olduğu kadar yapacağız.
Bence kireç değil canım benim.
He?
Kireç değil. Kireç, kireç.
Kireç.
Kireç çok e, suda kaldı.
E, suda kaldı bir de e, ama e, yine şeyini kaybetmemiş de fırçamız pek şey değil, büyük ya. O yüzden keçiler de bağırıyor. Bunları da yerine atmam lazım. Şimdi böyle bir vuralım bunu. Olmazsa tekrardan yine geçeceğiz yani.
Abi hayırdır, kimi vuruyorsun ya?
Vuruyorum demedim ya.
Şimdi vuralım dedin ya.
Şimdi de istedim kirecimizi bu şekilde vuralım da dedim.
Ha, vurma, kirecin suçu ne abi? Ha?
Kirecin suçu yok ya.
Niye vuruyorsun ya abi?
Ne, nasıl desem? Nasıl ifade etsem? Ağaca vurmak için dedim gülüm bana.
Ha, anladım.
Meyve ağaçlarına.
Bir paketini bıraktım şimdilik.
Evet, böyle boyadım. Keyif adamda vallahi. Ee, bu lokumumuz bizim e, öksürüyor. Neden öksürüyor acaba? Böyle derinden çok öksürmesi var. Bir şey anlayamadık vallahi. Evet. Bunu, bu elma ağacımızı da boyadım. Bu da elma. Bu da lork. Bu da muko. Kızım gel. Keçi geldi, keçi geldi, keçi geldi. Kalk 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 kalk. Keçiler geldi, kalk. Nasıl bakıyor, nasıl bakıyor, nasıl bakıyor. Ee, yukarıda gördü onları. Onun için kımıldamadı vallahi. Ceyiz bir ağaç. E, meyvesi olmayan bir ağaç. Ama onu da boyadım yine. Böyle yetim kalmasın dedim. E, bu da kurumuş. Yine de boyadım her ihtimale karşı. Evet, elma ağacımız yine. Evet, burada da var bir elma ağacımız. Onu da bırakmadım. Ayva ağacını da boyadım. Evet, incir ağaçları bunlar da. Evet, kiraz ağacı. Bunu da boyadım. Kestane ağacı. Ayva ağacı şu köşede.
Erik ağacı sondaki. Evet, Şemoş, Semoş Şef iş başında.
Evet, belediye çadırına buyurun gelin iftara. Köfteler hazırlanıyor. <laughs> He.
Kızılay çadırı mı, belediye çadırı mı?
Belediye. <laughs>
Oo, o zaman tamam, biz de geliyoruz ama akşama.
İftar yemeği.
Evet, Muko gitti.
Nasıl duruyor? Güzel olmuş mu?
Bunları ablalarımız, kardeşlerimiz yorumlarda böyle döktürür.
E ben de onlara soruyorum zaten abiciğim.
Öyle mi? Ben de bana sordu sandım gülüm ya.
Herhalde. Senin fikrini aldım canım.
Evet. Evet. Buradaki meyve ağaçlarını da boyadım şu anda. Tavukların olduğu bölüme geçiyorum, geçiyorum şu anda. Şimdi oraya geçeceğim. Evet. Şimdi buradakilerin bir kısmını boyadım. Şimdi bu taraftakileri boyayacağım. Tavuklarla beraber yapıyoruz. Bazı usta vardır evi boyar. Bazı usta vardır kendini boyar. O da benim işte, kendimi boyayan kişi. Muko, keçileri çevir kızım. Gönder kızım aşağıya hadi. Sen de mi boya yapacaksın ha? He? Gel boya yapalım. Tut. Tut fırçayı hadi. Gel. Hadi gel. Kumaşa da vurayım da. Kumaştan da çıkmasın. Evet, gazlarımız da geldi buraya. Ben boya yapmaya devam ediyorum. Şurada var bir ağacımız. Onu da boyayayım.
Bakalım değerli ablalarım, değerli kardeşlerim beğenecek mi? Burada bir incir ağacı var, onu da yapalım. Bunu buradan boyayacağım. Aşağıya ulaşamıyorum. Bunu da aynen bu sistemde. Gel yavrum, gel, gel, gel. Kaçmayın yavrum, kaçmayın. Ben bize, size dokunmuyorum. Evet, yine suları kirlenmiş bunların. Evet, bunlar benimle beraber böyle geziyorlar. Beni yalnız bırakmıyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Değil mi oğlum? Asabi asabi. Allah var ya, şu horozu var ya. Keçiler. Hey! Bak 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 bak. Gel kızım buraya. Muko, kovala kızım. Kovala kızım şimdi, kovala. Aşağıya gönder. Mukoş. Evet. Ben de kendimi boyayan ustalardanım. Bu çam ağacı, bunu boyamaya gerek yok.
Şu keçileri alayım hele. İçeriye. Evet. Buradaki bütün meyve ağaçlarının hepsini boyadım. Elden geçirdim vallahi. İnşallah böcek, karınca, tırtıl olmaz. Tokat tavukları burada yetmemiş. Evet, keçilerimiz daha şu anda içeriye girmediler. Biraz sonra girerler. Evet, Semoş Şef sestirdi bu akşam.
Evet.
Sesim de cansız çıkıyor acılıktan.
Çok güzel.
Evet, harika.
Kızarıyor. Ben yaptım.
Ellerine sağlık. Güzel gözüküyor değil mi?
Şimdiden afiyet olsun abicim.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
Sen de sağ ol bir tane.
Evet ablalarım, bahçelerimizin dekoru nasıl olmuş? Beğenecek misiniz? Yorumlarda kendinizi beğendiğinizi belirlersiniz inşallah. Evet. Semoş yapar da olmaz mı?
Odun, odun ateşinde her şey çok güzel oluyor. Hele de bu sayıda o misafirimiz var.
Evet.
Ee, misafirim de pilav yaptı içeride. Kızımız var diyeyim daha doğrusu. Sağ olsun. O da
Kızımız deyince anlarlar zaten.
o da yardım etti.
Evet.
Hı. Hiç de söylemiyorsunuz ki sacın sapı yanıyor diye.
Ana, hakikaten ben de odun sanıyorum ha.
Vallahi yandı. Ama bu yemeğin özelliği o abicim.
Öyle değil mi?
Köfte böyle güzel oluyor. Yani sapı yanması lazım kenarında.
Ha, şimdi mesela püf noktaları var.
Herhalde. Bu şov hiçbir yerde yok.
Evet, doğrudur vallahi.
Aynen Semoş Şef bu. Semoş Şef'in farkı.
Evet.
Ya.
Evet, dekorumuz nasıl olmuş? Evet, bundan sonra Semoş Şef yağmurda, yağışta istediği şekilde burada sobasını da yakacak, yemeğini de yapabiliyor. Evet.
Koruma altındayım artık.
Evet, çadırımız da hayırlı olsun bize bu arada. İki tane çadırımız var. Semoş Şef'e ait. Bakın. Ne güzel, ne güzel vallahi.
Ay. Ay.
Dur ben yardım edeyim mi? Ver bana. Dur.
Ay. Bu sıcak değil ya.
Öyle mi? E niye öyle tutturdun ya bana? Böyle mi?
Böyle böyle.
Ha.
Ay, çayı.
Evet. Semoş Şef.
Çayımızı getirelim üstüne.
Tamam, getiririz.
Ay.
Ne dersin bu güzelliğe?
Nasıl?
Bu güzelliğe ne dersin?
Süper dedim ben.
Süper dedin değil mi? Ben de.
Evet, şimdi e, değerli dostlarımızın düşüncelerini merakla bekliyoruz.
Aynen. Evet.
Evet. Sizleri öpüyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ay. Aynen öyle.
Parmakçı Cello'ya like'larınızı atmayı unutmayalım.
Evet.
Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Her şey gönlünüzce olsun.
Biz sobamızın başında ısınmaya devam ediyoruz.
Evet. Aynen. Çok canlı oldu. Şu kovalar çirkin duruyor demiştiniz. Onları da boyadık öyle. Fosforlu sarıya ve yeşil. Çok güzel oldu. Yani o kadar güzel örtüştü ki doğayla. Biz çok beğendik. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.